Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle çekiliş yapacağım hesaba geldik. Çok fena bir hesap. Gerçekten çok güzel bir hesap. Yani bu hesabı istersiniz diye düşünüyorum. Ben bu hesabı verene kadar 5000 kupa yaparım. Bu hesabı ne zaman vereceğim? 5000 kupa olunca arkadaşlar, yani gün falan veremem. Ben 5000 kupa yapacağım. Mega kutuyu da size bırakırım. Ya da mega kutuyu birlikte video ile birlikte açarız. Evet. Şimdi ilk olarak katılım şartlarımı, karakterlerime bakalım. İlk önce karakterlere bakalım arkadaşlar. Karakterler çok önemlidir. Arkadaşlar yeni Frank çıktı. Onu söyleyeyim ilk olarak. Bu hesabı ben kullanıyorum. Bir de arkadaşım var. O arkadaşıma bir daha girmemesini söyledim. Çekiliş yapacağımı söyledim. Bu kutu var ya arkadaşlar, şuradaki ücretsiz kutu, böyle basıyorum. Mega bak, bu mega kutunun yanındaki. İşte o kutudan Frank çıktı arkadaşlar. Ondan sonra bu hesaptan başka neler var? Brock, Barley, Tick, El Primo, Jesse. Hiç umurunuzda bile değil. Penny, ay Allah. Penny, Rico, Poco. Neredeyse umurunuzda değil. Nita, Carl, Dynamike umurunuzda değil. Yani olsa ne fark eder, olmasa ne fark eder havasındasınız. Bo, Colt, Daryl. Olmasa ne fark eder havasındasınız. Olmasa kupa kaybeder. Yani kupa kasmanız zorlaşır. Ama yine de yani biliyorsunuz enderlikleri. Rosa, Jackie, bu. Yine kötü karakterler. Ancak Jackie yeni geldiği için belki biraz havalara gidebilirsiniz. Çünkü Jackie'si var. Şimdi geldik dananın koptuğu yere. <laughs> Gene ve Crow arkadaşlar. Crow ve Gene. Yani çok güzel. 3 tane iyi olan karakteri var. Frank. Bence Jackie'ye de iyi diyelim. Gene, Crow. Gene ve Crow. Bir de Frank. Arkadaşlar. Yani çekiliş yazan buraya gelsin. Bayağı iyi. Sizinle birlikte Frank'i kasmak istemiyorum. Crow zaten iyice kasılmış. Gene de. Yani öyle kötü karakterle oynayalım sizin için, El Primo. Birazcık maç atalım. Kutularımızı açalım. İstiyorsanız katılım şartlarını ben size söyleyeyim. Katılım şartları zaten herkesin gibi. Abone olun kanalıma. Ondan sonra like atın. Ve yorumlara katılıyorum yazın. Katılıyorum yazmazsanız katılamazsınız arkadaşlar. Evet, Vicky orada. Ve bu videoyu arkadaşlar 3 arkadaşınızla paylaşmanızı istiyorum. 3 arkadaşınızla. Evet, bu kadar. Katılım şartları bunlar arkadaşlar. Şimdi biz şuna bakalım.
Bildiğiniz gibi son zamanlarda hiç video çekmiyorum. Ama artık çekeceğim. Gerçekten çok çekiyorum artık. Eskisi gibiyim. Ama o Carl, ama oradaki golü atmalıydın ha. Hayır. Evet, bu maçı kaybediyoruz büyük ihtimalle. Jackie. Jackie mal mısın? Evet arkadaşlar, kaybediyoruz. 2-0. Özür dilerim. -1. El Primo ile oynanmıyormuş. Bu arada ben yorumlara iki şey yazmanızı istiyorum. Birincisi şey, kutuları biriktireyim mi? Kutuları biriktireyim mi? Yani 5000 olunca vereceğim ya size. Savaş kutusu ve büyük kutularıyla birlikte biriktirip mi vereyim? Yoksa direkt böyle kutuları açıp atıyorum bir tane böyle kutuyu açıp size mi vereyim? Yani onu yorumlara yazarsanız iyi olur. Şimdi birazcık daha maç atalım. Bir 2-3 maç daha atalım. Sizinle birlikte Rosa oynayalım.
Time to take care of the weeds.
Evet, Ender'le oynayacağım. Ender karakterlerle, bir de Süper Ender alırım belki bu elden sonra.
Time to take care of the weeds.
Şu oyunun sesini birazcık kısalım yoksa kendi sesim duyulmaz. Gerçekten çok güzel bir çekiliş. Üçüncü çekilişim olacak bu. Yani bir kanal kaç çekiliş yapar? Bence bir çekiliş ya da iki çekiliş yapar. Bu benim üçüncü çekilişim olacak arkadaşlar. 4 yaparım, 5 yaparım. Yani yaparım sizin için. Evet, uzaktan eğitim nasıl gidiyor arkadaşlar? Güzel gidiyorsa yorumlara güzel yazın. Verimli mi? Yorumlara verimli yazın. Evet. Bu maçı da kazandık. Ay, bu maçı kazandık yani. Diğer maçı kaybetmiştik. Evet arkadaşlar. Bir kez daha ben size karakterleri göstereyim. Bu zamana kadar izlemenize videoya gerek yok zaten. Frank. Yani ben güzel olan karakterleri göstereceğim şimdi. Frank. Ondan sonra Gene, Crow arkadaşlar. Bir de Jackie var. Evet, ne kadar kalmış buna? 3 gün 17 saat. Tamam. Evet, Sprout. Sprout. Tamam. Bu karakteri de inşallah çıkartırız. Yani benim bu büyük ihtimalle benim bu çekiliş yapmam bir 5 bir 6-7 gün, yani bir hafta sürer. Yani 5000 yapınca, ama ben bu hesaba çok yükleneceğim gerçekten arkadaşlar. Ama Sprout'un çok güzel bir duruşu yok mu ya? Çok güzel. Abi gizemli yapa yapa öldürürler ya. Hep gizemli yapıyorlar. Evet. Bir maç atmamıza daha gerek yok. Bu video çekiliş videosuydu. Katılım şartlarını yorumlara yazacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.